Şöyle A motor, B motor şeklinde iki tane motor tipimiz var.
Evet. Evet.
Bunlar 3 kademeli motorlar. A motor 300 metrenin üstüne, B motor da 500 metrenin üstüne roketin.
Onda A mı var, B mi var?
Bunun içerisinde B motor.
500 metre çıkacak yani.
Temmuz'dan sonra açıldı şey Kanun kararnameyle ve Şehidimiz Mehmet Karacatilki 15 Temmuz'da Ankara Gölbaşı'nda şehit olarak mezara
Onlar olmasa zaten bir anlam olmaz. Onlar için.
Tadı da olmaz.
Tadı da olmaz.
Okulların da tadı olmaz.
Evet.
1,5 sene yaşadı.
Kolay gelsin çocuklar. Başarılar diliyorum. Evet, gayet güzel bir kütüphane. Evet. Çocuklar nasılsınız?
İyi Sayın Valim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Maşallah. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Dersimiz biyoloji.
Evet.
Genelde bu sınıf hem laboratuvar hem de sınıf şeklinde kullanıyoruz.
Hı hı.
Bugün de işte 9. sınıf öğrencilerimize hücreyi, mikroskobu, bunları canlı materyal üzerinde göstermeye çalışıyoruz.
Aslında hem İmam Hatip hem Fen Lisesi hem de Sosyal Bilimler Lisesi burası.
Proje okulu olduğundan değil mi?
Proje okulu olduğu için.
Maşallah gençlerin bakışlarından belli.
Yeni geldiler işte tanıştırmaya çalışıyoruz.
Çalışkan, azimli, kararlı böyle. Hedefte ne var çocuklar? Herkesin bir hedefi var değil mi? Hedefimiz olmalı. Hedefe doğru da yürümek için kararlı bir şekilde çalışmalıyız. Disiplinli bir şekilde çalışmalıyız. Allah'ın izniyle siz hepsini başarırsınız. Sizleri görmekten çok mutlu oldum. Bir merhaba demek istedim, tanışmak istedim. Sizler başardıkça bizler gurur duyarız. Çünkü bu memleketi sizler yönetecek, geleceği sizler taşıyacaksınız. Sizler ne kadar iyi yetişirseniz, ne kadar donanımlı olursanız, memleketimizde o derece iyi ve başarılı olur. O derece geleceğe daha güçlü, daha müreffeh bir ülke olarak devam eder. Çocuklar nasılsınız? Buyurun.
Burası sınıfımız hem Kur'an-ı Kerim derslerini yapmaya, zaman zaman da böyle koro çalışmasına kullandığımız bir sınıf.
Evet.
Robotik kodlama sınıfımız.
Evet.
Türkiye ikincisi olan öğrencimizin projesi.
Maşallah.
Öğrencimiz Bilge Kaan Savrandalı.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Sağ ol. Bir projenden bahseder misin bize?
Yani burada projemiz projenin LED'in ömrünü uzatıyor ve tasarrufunu arttırıyor.
Evet.
İçindeki dirençleri azaltarak sadece, arttırarak sadece LED'in ömrünü 40 lira uzatıyor.
Çok güzel.
Aynı zamanda içinde bir tanesi bile bozulsa atıldığı için biz bu LED'leri Türkiye çapında toplayarak tekrar kullanabiliyoruz ve sadece bu 50 kuruş ile 1 lira civarında.
Hı.
Türkiye ikincisi oldu Sayın Valim.
Maşallah.
TÜBİTAK
Kutluyorum seni Bilge Kağan.
Arabayla yarışmaya başlamıştık. İptal oldu Sayın Valim.
Yani daha şurada yapacağız.
Niye? Sen de yaptın mı?
Yaptım.
Bunu sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Sıkıştırmayla mı?
Evet.
Maşallah ya. Seninki sanki daha hızlı dönüyor.
Hocam çünkü çok kuvvetli.
Uçuyor mu bunlar?
Tabii.
Hocam bıraksam uçar şimdi.
Ama bir yere çarpar diyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.